Survivor iki bin yirmi beş Gönüllüler takımı yayınlanan tanıtım afişiyle belli oldu. Survivor'da All Star ile Gönüllüler takımı karşı karşıya geliyor. Gönüllüler takımında genç sporcu Merve Özdemir yer alıyor. Peki ama Merve Özdemir kimdir? Ne iş yapıyor? Kaç yaşında? İşte Merve Özdemir'in nereli olduğuna dair bilgiler. Ancak videomuza geçmeden önce HAMSA adlı YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Merve Özdemir, yirmi dört yaşında olup beş farklı spor dalında lisanslı bir sporcudur. Özellikle kickboks, yüzme ve voleybol gibi branşlarda aktif olarak yer almıştır. Spor kariyerinde elde ettiği başarılarla dikkat çeken Merve, kendini kanıtlamak ve yeni deneyimler kazanmak amacıyla Survivor iki bin yirmi beş Gönüllüler takımına katılmıştır. Survivor iki bin yirmi beş sezonunda All Star Ünlüler takımı ile Gönüllüler takımı arasında kıyasıya bir rekabet yaşanmaktadır. Merve Özdemir, Gönüllüler takımında yer alarak fiziksel dayanıklılığı ve mücadeleci ruhuyla takımına katkı sağlamayı hedeflemektedir. Sporla iç içe büyüyen Merve, disiplinli çalışmaları ve azmi sayesinde farklı branşlarda lisanslı sporcu unvanını elde etmiştir. Kickboks'ta edindiği dayanıklılık ve mücadeleci ruh, yüzmede kazandığı hız ve nefes kontrolü, voleybolda geliştirdiği takım çalışması becerileri Survivor parkurlarında ona avantaj sağlamaktadır. Merve Özdemir, Survivor'a katılma amacını kendimi kanıtlamak ve parkurlarda neler yapabileceğimi göstermek istiyorum. Buraya kazanmak için geldim şeklinde ifade etmiştir. Genç yaşına rağmen elde ettiği başarılar ve spora olan tutkusu Survivor izleyicileri tarafından ilgiyle takip edilmektedir. Sosyal medyada da aktif olan Merve, Instagram hesabı üzerinden takipçileriyle spor hayatı ve Survivor deneyimlerine dair paylaşımlarda bulunmaktadır.